Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün İzmir bomba yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben şimdi hamurumu yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Yarım bardak ılık suyum var. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım çay bardağından daha az biraz sıvı yağım var. Ekliyorum. Bir kaşık toz şeker. Bir paket vanilya. Burada da 1,5 bardak unum var. Ben yavaş yavaş ekliyorum. 1,5 bardak unum vardı. Biraz yumuşaktır. Bir kaşık daha un ekleyelim. Bunu böyle 1-2 dakika böyle yoğuracağım.
Hamurum çok güzel oldu. Yumuşak bir hamur. Ele yapışmayan. Bir yarım saat hamurum böyle dinlensin. Üstünü kapatacağım. Hamurum böyle yarım saat dinlendi. Bezelerimi böyle hazırlayacağım. Bezelerimi hazırladım. 16 bezem çıktı böyle. Yeterlidir böyle. Böyle harcını ekliyorum. Bir tane daha yapacağım böyle. Hamurum çok güzel açılıyor. Merdane olmasa da böyle açılıyor zaten. Çocuklar istediler, ben yapıyorum. Ben kendim hayata tadına bakmam. Şekerim var. Ama çocuklar istiyorlar böyle.
Ben hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Böyle hepsi hazırladım. 16 tane çıktı. Fırınımı ısıtmışım. 6-7 dakika tek kalsın içinde yeterlidir. Fırına atıyorum. İzmir bombamız da pişti. Bir tane böyle koparttım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.